Sevgili öğrenciler merhaba. Ben Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Gökhan Ünal. Bu dersimizde T Y T konularından zamirler, adıllar başlıklı konumuzu işleyeceğiz. Evet, zamir diğer adıyla adıl diyoruz. Günlük yaşamda konuşurken veya yazarken her şeyi isimlerle anlatmayız. Neden söz ettiğimiz belli olduğunda daha kolay anlatım yolu seçeriz. İsimler ve sözler yerine geçici olarak onların yerini tutan sözcükler seçeriz. İşte isim olmadıkları halde isimlerin yerini ve görevini geçici olarak üstlenen sözcük ya da eklere zamir, diğer adıyla adıl diyoruz. Evet, örnekte bakalım. Ahmet arkadaşlarından Ömer, Salih ve Emine durumdan bahsetmiş sanırım şeklinde bir cümlemiz var. Bu örnekte altı çizili sözcükler birer addır. Parantez içinde gösterilen sözcükler, parantez içerisinde gösterilen sözcükler adların yerini tutan ve görevlerini geçici olarak üstlenen zamirlerdir. O halde adların varlık ve kavramların kalıcı, zamirlerin ise geçici karşılıkları olduğunu söyleyebiliriz. Zamirleri sözcük ve ek biçiminde inceleyebiliriz. Az önce tanımda da bahsetmiştik. Ek halinde ve sözcük halinde zamirlerimiz var. A diyoruz sözcük biçimindeki zamirler. Bir, şahıs yani kişi zamirlerimiz. İki, işaret zamirleri. Üç, soru zamirleri. Dört, belgisiz zamirler. B, ek biçiminde zamirler. Bir, iyelik zamirleri. İki, ilgi zamiri. Evet, A sözcük biçimindeki zamirler demiştik. Sözcük biçimindeki zamirlerden biri şahıs yani diğer adıyla kişi zamiriydi. Kişi adlarının yerini geçici olarak tutan zamirler olarak ifade edebiliriz. Kişi zamirleri tekil ve çoğul olmak üzere iki şekilde incelenebilir. Birinci kişi tekil ve çoğul zamirlerimiz ben ve biz zamirleri. İkinci kişi tekil ve çoğul zamirlerimiz sen ve siz zamirleri. Üçüncü kişi tekil ve çoğul zamirlerimiz ise o ve onlar zamirleri olarak karşımıza çıkıyor. Ben ve biz zamirleri sözü söyleyen, sen ve siz zamirleri sözü dinleyen, o ve onlar zamirleri ise sözü edilen durumundadır diyebiliriz.
Evet, kendi sözcüğü de kişi zamiri olarak kabul edilir. Kendi sözcüğü aynı zamanda dönüşlülük zamiri diye de adlandırılır. Şuraya da yazalım. Dönüşlülük zamiri diye de adlandırılabilir ve kişi zamiri olarak da kabul edilebiliyor. Bu sözcük bütün kişi zamirlerinin yerini tutabilir. Ben zamirinin yerine kendim zamirini, biz zamirinin yerine kendimiz zamirini, sen zamirinin yerine kendin zamiri, siz zamirinin yerine kendiniz zamiri, o zamiri yerine kendi veya kendisi zamiri, onlar zamirinin yerine kendileri zamiri kullanılabiliyor. Yani kısacası kendi dönüşlük zamiri bütün kişi zamirlerinin yerini tutabiliyor. Dönüşlülük zamiri olarak da bilinen kendi sözcüğü cümle içinde pekiştirme görevi de üstlenebilir. Cümle içerisinde pekiştirme görevi üstlenebilmesi için diğer bir kişi zamiriyle birlikte özne görevinde kullanılması gerekiyor. Bu örnekte de görelim. Bu soruları ben kendim çözdüm cümlesini ögelerine ayırdığımızda çözdüm yüklem, yükleme sorulan ne kim sorusuna ne cevap veriyordu? İlk ne kim sorusuna özne cevap veriyordu. Çözen kim? Ben. Çözen kim? Kendim. Yani kendi dönüşlük zamiri başka bir kişi zamiriyle birlikte özne görevi üstlenebilir. Bu durumda da özneyi pekiştirmiş olabiliyor arkadaşlar. Diğer örneğimize bakalım. Bu saatte o kendisi geldi cümlesini yine ögelerine ayıralım. Geldi yüklemimiz. Gelen kim? O. Gelen kim? Kendisi. Kendi ve o zamirlerinin cümlede özne göreviyle kullandığını, kullanıldığını söyleyebiliriz. Kendi dönüşlük zamiri başka bir kişi zamiriyle özne olarak kullanıldığında özneyi pekiştirme görevi üstlenmiş olabilir diyebiliriz. Yukarıdaki cümlelerde kendi sözcüğü özneyi pekiştirdiği için gereksiz sözcük değildir. Bu da yine sıkça sorulan sorulardan biridir. Gereksiz sözcük niteliği taşır mı diye soruluyor ama anlatım bozukluğuna neden olmuyor diyebiliriz. Evet, bir diğer başlığımız kendi sözcüğü iyelik eki almış bir sözcükten önce gelerek iyelik anlamını pekiştirir. Kendi sözcüğü, buraya çok dikkat edelim. Kendi sözcüğü iyelik eki almış bir sözcükten önce gelerek iyelik anlamını pekiştirebiliyor. Yine bakalım, iyelik eki almış bir sözcüğümüz bahçemizde sözcüğü, iyelik eki almış bir sözcük. Kendi dönüşlük zamiri iyelik eki almış bir sözcükten önce gelerek cümlede iyelik anlamını pekiştirmiştir diyebiliriz. Yine diğer örneğimize bakalım.
İyelik eki almış bir sözcükten önce gelen kendi dönüşlük zamiri cümlede iyelik anlamını pekiştirmiş oluyor arkadaşlar. Yukarıdaki örneklerde kendi sözcüğünden sonraki sözcüklerde kullanılan iyelik ekleri bahçe ve işin kime ait olduğunu zaten bildiriyor. Ancak kendi sözcüğünün kullanımıyla aitlik anlamı daha kuvvetlenmiş, yani pekiştirilmiş oluyor. Bir diğer sözcük halindeki zamirimiz ise işaret zamirleri. İşaret zamirleri isimlerin yerini işaret, yani gösterme yoluyla tutan zamirler olarak ifade edilebilir. Varlık ve kavramları göstermenin iki yolu vardır. Varlık ve kavramları sadece gösterebilir veya gösterirken adını da söyleyebiliriz. Sadece göstermek için kullandığımız sözcükler işaret zamiri, gösterirken adını da kullandığımız zaman söylediğimiz gösterme sözcüğü ise işaret sıfatı olarak kabul edilir. Örneklerimize bakalım. Bunu hepiniz görüyor musunuz şeklinde bir cümlemiz var. Altı çizili zamirimiz bunu zamiri. Burada ismin yerini işaret yoluyla tuttuğu için buna biz işaret zamiri olarak veririz. Diğer bir cümlemize bakalım. Bu kalemi hepiniz görüyor musunuz cümlesinde bu sözcüğü yine işaret bildiren bir sözcüktür. Ama ismin önüne gelip ismi işaret yoluyla belirttiği için biz bunu işaret sıfatı olarak kabul edeceğiz arkadaşlar. Uyarımız var. Bu uyarı bizim için çok önemli ve karşımıza sıkça bununla ilgili soru çıkacaktır. O ve onlar sözcükleri. Buraya özellikle dikkat edelim. O ve onlar sözcükleri kişi adının yerine kullanılırsa şahıs zamiri, insan dışındaki varlıkların yerine kullanılırsa işaret zamiri olarak kabul edilir. Cümlemize bakalım. O bizi hiç aramadı cümlesinde o sözcüğü, cümleden de anlaşılıyor bu zaten. İnsan adının yerini tuttuğu için bunu biz kişi yani şahıs zamiri olarak kabul edebiliriz. Diğer cümlemizde ise o kitapların arasındaydı şeklinde bir yargımız var. O sözcüğü burada insan dışındaki bir varlığın adını yerini tuttuğu için buna da biz işaret zamiri olarak söyleyebiliriz. Diğer cümlemizde onlar misafirlerimizdir şeklinde onlar sözcüğü insan adının yerini tutmuş, cümleden de bunu anlıyoruz. Bunu biz kişi zamiri olarak kabul edebiliriz. Diğer cümlemizde ise onlar bu arabanın lastiği şeklinde onlar sözcüğü burada insan dışındaki bir varlığın yerini tuttuğu için bunu da biz işaret zamiri olarak kabul ediyoruz arkadaşlar.
Evet, diğer uyarımız. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. İşaret zamirleri, işaret zamirleri, buna özellikle dikkat edin. Kendinden önce söylenmiş, kendinden önce söylenmiş bir cümlenin yerini tutacak şekilde de kullanılabilir. Yani zamirler ismin yerini tutuyordu ama işaret zamirleri için özel bir kuralımız var. İşaret zamirleri bir yargının yerini de tutabiliyor arkadaşlar. Cümlemize bakalım. Varlığı sürdürmek için değişim şarttır. Bunu hepiniz iyi biliyorsunuz şeklinde bir yargımız var. Burada yine bir işaret zamiri kullanılmış. İşaret zamirimiz var. Yukarıdaki cümlede bunu zamiri kendinden önceki varlığı sürdürmek için değişim şarttır cümlesinin yerini tutacak şekilde kullanıldığı için bunu zamiri bir yargının yerini tutmuştur diye biliyoruz arkadaşlar. üç diyoruz bir diğer sözcük halindeki zamirimiz belgisiz zamirler. İsimlerin yerini tam belirgin değil de belirsiz bir biçimde tutan, hangi adın yerine kullanıldıkları açıkça belli olmayan sözcüklere belgisiz zamir diyoruz. Birkaçı, hepsi, hiçbiri, birazı, çoğu, kimse, birileri, şey, birçoğu, bazıları, biri, kimileri, başkası, tümü, herkes sözcükleri cümlede belgisiz zamir olarak kullanılabiliyor. Uyarımız var burada yine belgisiz zamirlerle ilgili. Belgisiz zamirler ile belgisiz zamirler ile belgisiz sıfatlar birbiriyle karıştırılmamalıdır. Belgisiz zamirler ismin yerini tutar, ismin yerini tutuyor, çekim eki alabiliyor. Belgisiz sıfatlar ise ismi belirtir ve genellikle çekim eki almaz. Örneklerimize bakalım. Birçok soruyu birçoğu çözemedi cümlesinde birçok sözcüğü ismin önüne gelip ismi belgisizlik yoluyla belirttiği için buna biz belgisiz sözcük deriz ama belgisiz sıfat diyeceğiz. Çünkü ismin önüne gelip ismi belgisizlik yoluyla belirtmiştir. Diğer birçoğu sözcüğümüz ise ismin yerini tuttuğu için buna da biz belgisiz zamir diyebiliriz. Diğer cümlemizde kimi insanlar geldi, kimileri gelmedi şeklinde. Burada kimi sözcüğü bir ismin önüne gelmiş, adın önüne gelmiş ve adı belgisizlik yoluyla belirttiği için buna biz yine belgisiz sıfat diyebiliriz.
Kimileri gelmedi diye devam ediyor cümlemiz. Kimileri sözcüğü ise ismin yerini tutmuş, ismin yerini belgisizlik yoluyla tuttuğu için belgisiz zamir olarak verebiliyoruz. Diğer cümlemizde bazı sorular zor, bazıları kolaydı şeklinde. Bazı sözcüğüne bakalım. Soru sözcüğünün yani ismin adın önüne geldiği için ismi belgisizlik yoluyla belirtmiş ve yine belgisiz sıfat olarak karşımıza çıkıyor. Bazıları kolaydı şeklinde devam ediyor cümlemiz. Bazıları ise ismin yerini belgisizlik yoluyla tuttuğu için bunu da biz belgisiz zamir olarak verebiliriz. Diğer cümlemize geçelim. Başka gün başkası burayı silsin şeklinde bir cümlemiz var. Yine başka sözcüğü gün adının önüne gelmiş ve ismi belgisizlik yoluyla belirttiği için buna biz belgisiz sıfat deriz. Çünkü ismin önüne gelmiş ve ismi belgisizlik yoluyla belirtmiş. Başkası burayı silsin şeklinde devam ediyor yargımız. Başkası sözcüğü ise ismin yerini belgisizlik yoluyla tuttuğu için bunu da biz belgisiz zamir olarak verebiliyoruz arkadaşlar. Evet, bir diğer uyarımıza geçelim. İkinci sözcüğünün başında M ünsüzü bulunan yakıştırmalı ikilemelerde yakıştırma sözcük belgisiz zamir sayılır. Örneğimize bakalım. Kırtasiyeden defter mefter aldık şeklinde ikilememizi gördük. İkilemede ikinci sözcüğümüz yakıştırmalı bir sözcük. Bunu biz belgisiz zamir olarak verebiliriz. Ve benzeri şeyler anlamı da kattığını söyleyelim. Her tarafı aradık, evde para mara yok. Yine burada ikilememiz para mara ikilemesi. İkinci sözcük yakıştırmalı bir sözcüktür. Ve buna da biz belgisiz zamir diyebiliyoruz arkadaşlar. Ve benzeri şeyler anlamı katıyor cümlede. Ona da özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. İşaret zamirleriyle kurulan bir diğer uyarımız da şöyle. İşaret zamirleriyle kurulan bazı ikilemeler cümle içinde belgisiz zamir görevi üstlenebilir. Sen ona buna bakma dediğimizde burada zamirlerimize dikkat edelim arkadaşlar. Bu zamirler ikileme şeklinde değerlendirildiğinde belgisizlik anlamı katıyor ve biz bu ikilememizde belgisiz zamir olarak kabul edebiliyoruz.
Evet, bir diğer sözcük halindeki zamirimiz soru zamirleri. İsimlerin yerini soru yoluyla tutan sözcüklere soru zamiri denir. Evet, isimlerin yerine şuraya dikkat edelim, soru yoluyla tutan sözcüklerdir. Soru zamirlerinin cevabı zamir veya isim olur. Soru zamirleri özne, nesne, dolaylı tümleç veya yüklemi buldurabilir. Bu yemeği kim yaptı cümlesinde yine soru zamirimizi tespit ettik. Kim burada soru zamirimizdir. Soru zamiri olduğunu nasıl anlayacağız? Soru zamirlerinin cevabı isim veya zamir olabilir demiştik arkadaşlar. Cevap veriyoruz bu cümlemize. Bu yemekleri kim yaptı cümlesine şöyle bir cevap verdik. Bu yemeği ben yaptım. Biz soru zamirlerinin cevabı isim veya zamir olabilir demiştik. Burada da soru zamirimizin cevabı kişi zamiri olarak karşımıza çıktı. Diğer örnekte ise bunları kime anlatırsınız şeklinde kime sorusuna yine bakalım arkadaşlar. Eğer soru zamiri ise cevabı ya isim ya da zamir olur demiştik. Cevabımız şöyle: bunları kardeşime anlatırım şeklinde kime sorusunun cevabı kardeşime şeklinde karşımıza çıktı ve cevabının isim olduğunu görüyoruz. Soru zamirlerinin cevabı isim veya zamir olabiliyormuş diyebiliyoruz. Evet, biz zamirleri iki bölümde inceledik. Sözcük halindeki zamirler demiştik. Şimdi ek halindeki zamirlerimize geçiyoruz. Ek halindeki birinci zamirimiz iyelik zamirleri. İsim soylu sözcüklere gelerek varlığın kime ya da neye ait olduğunu anlatan eklere iyelik zamiri denir. İyelik zamirleri kimin, neyin sorularına cevap verir. Üçü tekil, üçü çoğul şahıs olmak üzere altı iyelik zamiri bulunmaktadır. Şöyle bakalım. Ev sözcüğüne gelen im eki birinci tekil şahıs iyelik zamiri. Ev sözcüğüne gelen in eki ikinci tekil şahıs iyelik zamiri. Ev sözcüğüne gelen i eki üçüncü tekil şahıs iyelik zamiri. Ev sözcüğüne gelen imiz eki birinci çoğul şahıs iyelik zamiri. Ev sözcüğüne gelen iniz eki ikinci çoğul şahıs iyelik zamiri. Ev sözcüğüne gelen leri eki ise üçüncü çoğul şahıs iyelik zamiri olarak söylenebilir. Burada şunu da hatırlatalım. Bir isim tamlamasını hatırlatalım aslında. Yolun sonu şeklinde bir isim tamlamamız olsun.
Tamlayan ve tamlanan dediğimiz unsurlar vardı isim tamlamalarında. Bir isim tamlamasındaki tamlanan ekleri aynı zamanda ne ekiydi? İyelik eki olarak da kabul edilebiliyordu arkadaşlar. Bu kuralımız işimize yarayacak soru çözerken. Burada bir notumuz var. Bir sözcük kullanıldığı metinde benim, senin, onun, bizim, sizin, onların sözcükleriyle tamlama oluşturabiliyorsa iyelik eki almıştır. Bana kara diyen Dilber, gözlerin kara değil mi şeklinde bir cümlemiz var, dizelerimiz var. Buradaki in eki senin sözcüğüyle tamlama oluşturduğunda gözlerin sözcüğü senin sözcüğü tamlayan, gözlerin sözcüğü ise tamlanan durumundadır. Buradaki in eki tamlanan ekidir ve aynı zamanda iyelik eki olarak karşımıza çıkıyor. Diğer örneğimizde ise gözlerin zeytin, dişlerin incidir şeklinde. Burada dikkat ederseniz in eklerini yine görüyoruz. Tamlama oluşturabiliyor mu? Senin gözlerin, senin dişlerin şeklinde bir tamlama oluşturabiliyor. Az önce biz ne demiştik? Tamlanan ekleri aynı zamanda birer iyelik ekidir. Diğer cümlemizde ise hemen gidelim, yolumuz uzun şeklinde. Yolumuz sözcüğünün başına bir tamlayan getirdiğimizde yolumuz sözcüğü tamlanan durumundadır. Bunu tespit ederiz ve tamlanan eklerinin de iyelik eki olduğunu söyleyebiliyoruz. Sevgili öğrenciler, kısa bir aradan sonra tekrar dersimize devam edeceğiz.